Bir şey söyleyeceğim, hava soğuk.
Ee.
Benim montumu getireceğim. Başka bir mont.
<laughs>
Hadi şu mont ne cennet mont versene bana.
Abicim vallahi sana söyledi.
Ya ayakkabımı giydim hadi ya.
Sana ayakkabı söyleyeyim ya.
Ben silerim ayakkabımı.
Va abim, abim ilk kez, ilk kez <laughs> mont getiriyor.
Mont getireyim.
<laughs> Vallahi billahi ilk kez.
Ya sen montun hangi montu?
İçi pembeli.
Allah Allah.
Ya şimdi bak bak.
Kaç saattir hazırlanıyorsunuz ya?
Ay Can Bey çıkamıyor ki. Yok saç kremi, yok yüz kremi.
Saç kremi mi?
Yok sakallarına bakın.
Abim saç kremi peki, dur bir dakika. Abi sen saç kremi mi sürdün?
İpek.
<laughs>
Tamam aşkım.
Gençlerimizi uğurluyoruz. Sonra size şimdi annelerimizi göstereceğiz arkadaşlar.
Ver ben boyayayım ha. Beyim ver.
Yok yok.
Ver ne olur ben boyayayım lütfen.
Yok yok.
Ne olur ben yaparım.
Şuradan bir, şuradan bir leğen al bari. Geldiğim zaman ayaklarını yaparsın. Geç hadi.
Ayaklarını tamam. Sen su ısıtma atacağım ben geldim.
Ben niye istiyorum canım suyu?
Alican.
Gel. Hadi gidelim.
Alican.
Gene bir anne sesi.
Hadi gidelim. <laughs>
Bir şey söyleyecektim.
<laughs>
Evet.
Kart vereyim mi?
Ne kartı?
Niye öyle bakıyorsun?
Otobüs kartı mı?
He.
Ver.
Yani.
<laughs> Anne.
Ver ver evet tane ver.
Abi hadi ya.
Ne olacak şimdi ben dışarıda ben şimdi
Size bir bay bay diyeyim dedim.
Kim beğensin?
dışarıda nasıl beğensin şimdi millet dışarıda o kadar insan söyler.
Aynen.
Kim niye beğensin?
Sebebi neydi ki?
Beğenmesinler mi?
Çabuk ayakkabı giysin
Ha şunu ayakkabını.
Şurada kirli mi acaba?
Yok yok.
Şuraya korona.
Dur bekle şey gelsin şuna.
Bizim şuraya bakın arkadaşlar.
Yok kartı.
Dezenfektan bölümü.
Aa şey versene bana ya.
<laughs> İki tane maske mi vereyim?
Ah.
Ver ver.
Eda'ya ver.
Ama bende var mı?
İki tane ver bana.
İkiniz kullanın bir tane.
Ben şimdi bunu at at at.
Değişik değişik takarız aşkım gel.
Hadi görüşürüz ya.
Hadi görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Eda bu montun ha giy ya, soğuk.
Ben şimdi onu geliyorum.
Hadi bay bay. Evet, herkese günaydın arkadaşlar. Abimler gitti. Ben bu arada buraya geldim sabah. Bakın şimdi size annelerimizi gösteriyorum. Bakın neler yapmışlar.
Pek öyle hiç çekinmem biliyor musun sen? Hiç çekinmem yani.
Sabah ıspanaklı böreklerimizi hazırladılar. Tabi bu da artık şey, kahvaltıdan sonra.
Gözleme. Bu gözleme.
Gözleme mi diyorsunuz teyze?
Tabii.
Ben börek diyorum kendimce. Ben kendi koydum adı. <laughs> Buna Osmaniye'de D börek diyorlar. D şeklinde ya.
Gözleme.
Mantıklı aslında. Şöyle içi de burada. Ispanaklı. Lorlu.
Şimdi katmer yapacağız.
Şekerli. Oo.
Tahinli.
Dur ben şu çayımı içeyim de bari katmaya da yer kalsın. Evet arkadaşlar, pastayı hazırladık. Hatta hazırlıyor abim. Şu an Eda abla içeride. Arkadaşlarımız geldi. İtinayla onu şu anda meşgul etme derdinde. Durun. Hadi bakalım.
Bari iyi ki doğdun Eda diyelim. Hepimiz aşkım demek ki. <laughs> İyi ki doğdun aşkım. Hadi. Vay abi hadi. Heh. Alabilecek misin?
Sen işisindir.
Ne bileyim bizde bir şey oldu zaman.
İyi ki doğdun Eda. İyi ki doğdun Eda. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Eda.
Gel yanıma gel.
Hmm. Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Evet.
Evet.
<laughs> Bravo. Aa, bu da üflesin. Hepsi bir defa üflesin.
Hadi abi dökecek. Hadi gel.
Çınar.
Hadi gel.
Abi Çınar da üflesin.
Çınar gel.
<laughs> Git. Hepsini yakma. Hepsini yakacağım.
Aferin.
Ama dikkat edin. Heh.
Oturacağım oturacağım.
Çınar da gitsin.
Heh, hadi.
Hadi birlikte bir, iki, üç. Hadi gel.
Bekle.
Hadi gel, yaklaş yaklaş.
Yapalım.
Gel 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 oğlum gel.
Yankı ne oldu?
Ne oldu?
Gel beraber üfleyelim.
Gel üfle, üfle annem.
Hadi.
Hadi.
Yavaş, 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 yavaş. Aferin. <laughs> Çocuklar.
Doğum günü delisi. Her gün bizim.
Yankı da.
Ay.
Bravo.
Hadi diyor.
Aa.
Bunun şu da var bak. Bunu evde evde
Eksik yakar.
Elli.
Takarsın.
Esma.
Onu bana ver Esma.
Onur değil.
Ama bir dakika bunu kaldırsa mıydık çocuklar?
Dur ben alayım. Doğum günün kutlu olsun Eda'cığım.
Ay canım. Ya siz niye böyle
Bizi hatırlarsın. Şunu alayım ben.
Ne zahmet ya. Ne zahmet.
Kullan canım benim.
Çevir hele. Onur diyor ki ama ışığı da varmış.
<laughs> Hayır az kalsın böyle kafa tokuşturacaklardı.
Evet.
Yani çok şaşıracak.
Yapın.
Doğum günü kutlu olsun.
<laughs> Vallahi. Dur bakalım ne almış.
Doğum günü hediyesi.
Oo.
Belki hatırlarsın
Bir kilo baklava gibi durmuyor mu?
Midye baklava.
Şunlara bak şunlara.
Ali Usta'dan mı? Kareden mi?
Şeyler.
Şemsettin'den.
Yok yok tam bu tam bu. altmış Ha, bu da gibi.
Aa, sen ne zaman aldın?
Ne
Çınar'ın en sevdiği şey ışık. Ledler. Çok seviyor bunları.
Bari kadın evine götürün patlatmasalar iyi.
O el freni mi hani?
Ya sen var ya.
El freni Direkt gittiğinde.
Bu da bakayım bak.
Hadi açın. Hepimiz burada.
Alican bir geç de görelim yani kardeşim aldığın hediyeyi.
Düğünde takı töreni gibi.
Ki ben daha önce işte
Ha. Arkadaşlar bakın düğünde takı töreni yaparlar ya.
Güzeller.
Aynı öyle değil miyiz?
Aynı, aynı.
Oh.
Damattan bir kilo baklava.
Hadi.
Ucu bıçak var, ucu şey bıçak var.
Kesmiyor mu? Ha gayret. Aha kırmadan.
Alican kırmazsan.
Oo.
Vallahi kırdım.
Bence kutuyu mu yırtsan Alican?
Değil bence tek aslında.
Bence bence de kutudan vazgeç.
Takılı bir yeri var galiba.
Kırmış mı?
Tamam. Ha.
Ne olur bilmiyorum şimdi. Kırılmam ya.
Bunun anlamı ikimizin arasında büyük olduğu için.
Kemal.
Kenan bu. Kenan bu.
Evet ya.
Bu, bu niye olduğunu biliyorsun sen.
Ya evet. Biz daha buna bugün baktık.
Aa.
Vay.
Vallahi evlerindeki şimdiden mobilyalar şeyleri.
Hediye delisi. Bana hediye alın hadi diyor.
Ben dedim
Hediye.
Vay
gerçek galiba çarpı.
Hediye delisi o.
çok güzel.
Bunlarda ne var anne?
Aa kırıldı.
Heh, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Düşmüş düşmüş bak.
Ne kadar güzel.
Hayır anneciğim.
Tamam.
Merak etme hayatım.
Çınar.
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 Bence bunları kaldırın şimdilik.
Evet. Yankıyla açacağız.
<laughs> Kırılmayan şeylere geçin.
Çınar.
Açtım açtım.
Çınar.
Yankının ağzına.
Bir dakika bakalım.
Tamam.
Nasıl kaldı bir baksana.
Mimi.
Ne dedi?
Çok güzel mi?
Çok güzel diyor.
Al sen tut anne. Şöyle tut da ben de getireyim.
Öyle mi dedi? Ha.
Normalde
Ha, hayır çok güzel değilmiş.
Şöyle. Hmm.
Bizim hediyemizi verdin mi?
Ben falan yapayım ya.
Ha.
Ha.
Ben aç hadi sen de aç bana yardım et.
Yok kardeşim yemek takımı aldım.
Hayır, bir dahaki doğum günü biliyorsun.
Çatal kaşık takımı aldım diyor.
Ne valla siz çok zahmet etmişsiniz.
Yok estağfurullah
Daha daha hediye
Bu benim.
kardeşim olur mu ya?
geliyor ya Rabbi.
Bu benim. Oo, çok güzel.
Aa, çok güzel.
Oo.
Vallahi.
Nişan tepsiniz. <laughs>
Aa, ama çok güzel.
Ha, çok güzelmiş
Gerçekten çok
Çok çok güzel.
yenge.
güzel.
Yenge sağ olun.
İnşallah. Sağ olun.
Ay çok teşekkür ederim ya valla.
Ya biz anı değil, geleceği düşündüğümüz için.
Gerçekten çok güzel.
Aynen.
E tamam çaylar bizden.
Baba.
Ya çaylar eller erkeğinle.
Valla. Gel şunu da açayım o zaman.
Yani ama kırma anneciğim, tamam mı? Anne sen düzgün çek şu.
Al çek.
Hayatta en sevdiğim şey hediye paketi açmak.
Niye böyle ayakta durduk biz hepimiz? <laughs>
Heyecanlı bir an yaşıyoruz şu an.
Bir şey söyleyeyim mi?
Aynen.
Aa, fincan takımı.
Sevdi. Gerçekten de.
Güle güle kullanacağım.
Evet.
Oo.
Tamam kahveleri de bize.
Çok şık.
Ha?
Çok şık ama.
Ama Allah'ını
Biliyorsun
E, şey,
utanmaz hakikaten
kahve
Kesenizi böyle.
Seda geleceğini düşünmüş.
kalp kalbe karşıymış.
Evet.
Tabii gidip kahve içeceğiz.
Bakayım. Çok şık.
Yanına da kabını da kendim getiririm ben.
Aynısı da
Çok sade, çok şık vallahi mükemmel.
Vallahi çikolata da oradan.
Güzel. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Güle güle kullan canım.
Rica ederim güle güle kullansın
Sağ olun.
Sağlıklı günlerde inşallah
Hem
inşallah.
evinde.
köşelisi var hem yuvarlağı var. Köşelisi çok hoşuma gitti.
Hı.
Ay iyi ki doğmuşum.
<laughs>
Hayatım.
Yenge iyi ki doğdun, nice senelere ömrün uzun olsun
Ay çok sağ olun.
Şunu da aç abla.
inşallah. Sağlıklı mutlu olun.
Nazcan bu?
Sen bir şey söylesene.
Sana alırız bizim böyle döner. Tamam mı? Bir sürü o ablanın amca almış.
Aa, çeyizin tamamlandı.
Evlenebilirsin Eda.
Aynen.
Anne.
Ya bak.
Ayakkabı aldım. <laughs> Umarım olur.
Çok güzel. Olur, ay çok güzelmiş.
Olmazsa zaten değiştirebilirsin.
Tam, tam senin istediğin tarzda.
Evet.
Nereden biliyorsun?
Ben bir spor
Ali Alican
Ha. Çantana çok yakın tuttum ben de aynı.
Alican'la
Güle güle giy inşallah canım benim.
Alican'la tartışma.
Annem hediyesini dün verdi ama. Bilerek yaptı.
Beyaz
Güle güle giy canım.
Her şey çok güzeldi.
Çok güzel.
Alican'ın odasına götür kızım çeyizini.
Şuna bakın arkadaşlar ya. Tutamıyor. Tutamıyor musun kendini?
Can bunu evde erkek kişi kullanırsın. Bak bu
Duymaz.
Yeni oyun.
Yok.
Üç.
Ay var yedireceğim ben.
Kelime oyununu oynuyoruz şu an.
Zürafa.
Zürafa.
Duyuyor bu.
Bu duyuyor.
Vallahi duymuyorum.
Aa vallahi duymuyorum diyor. Vallahi duymuyorum diyor ya.
Aynen.
Kelebek.
He duy, duyuyorum diyor. Vallahi duymuyorum.
Duyuyor musun beni? Vallahi duymuyorum. Yemin ederim sana.
Ama vallahi derse o duyuyordur. O yemin ederse yalan söylemez.
Ben-
Tamam devam ediyorum o zaman.
Devam et.
Gırgır.
Zılgıt.
Gırgır.
Zındık. Alican.
Gırgır.
Baba beş.
Gırgır.
Baba beş.
Pas yapabilirsin.
Tamam ama hiç dudağımdan mı?
Pas,
Geç geç.
Tekerlek. Tekerlek.
Baba beş.
Tekerlek.
Tekerlek.
Evet.
Tamam, dört oldu. Üç oldu.
Çınar.
Bisküvi. Bisküvi.
Bisküvi.
Evet.
Duyuyor.
Yastık. Yastık.
Atkı.
Abi kulağına tam koymamıştır. Anneciğim git git.
Askı.
Yastık.
Saksı.
Yastık. Yastık.
Çatal eline.
Ya.
Geç, geç,
Sakı.
Bitmek üzere.
Sen ver istersen.
Bitti. Süre bitti bitti. Dört.
Şurup.
Tamam bitti. Tamam bitti. Bitti bitti.
Tamam ver abla.
Bitmiş mi?
Al.
Dört tane.
Tamam dört tane. Tamam.
Kaç tane bildin lan?
Dört tane.
Kaç tane de?
On taneden dört.
Altı tane. Ama
Ver bana şimdi.
Altı tane bildim ben ya.
Dört oğlum.
Ver.
Dört, altı.
Nasıl dört?
Tek tek.
Sen şuna ver.
Ya on tane. Ya oğlum tamam da on tane sormadınız ki.
Bak, dayı bak.
Ha süre bitti.
Süre bitti. Süre bitti.
Tamam da.
Geç geç karşıya. Otur istersen. Otur şimdi. Ya dayı sen otur sen niye Er, er, erkek
Ver lan ben tutacağım.
Dört.
adam
Sıfırlayıp.
Ben niye ben bilmiyorum sıfırlamayı?
Aramızdasın ha.
Tamam.
Hayır o değil de.
Oğlum.
Tamam.
Dayımla ben oynamak isterim de dayım beni hiç anlamaz.
Güzel abi seni buraya alsam olur mu?
Evet sen
Ha olur.
Cerrah abi söyledikleri neydi?
Otur otur. Ha otur evde.
Allah
Şimdi
Gırgır mı?
Tamam Onur abi bir dakika durun.
Onur ver.
Esma ağzını okurur yap tamam mı?
<laughs>
Evet tamam.
Senin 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 kelime ver.
Neyi?
Kelime nasıl?
Bilemediniz ha.
Cacık. Cacık.
Sen yani sen.
Cacık.
Şaşırdım.
Cacık.
Şaşırmak.
Cacık.
Bulamadım. Pas pas gel.
Baba beş.
Biberon.
Biberon.
Oh.
Allah
Sehpa.
Sehpa.
Tekerlekli sandalye.
Tamam, Yok ama, ama bak biz yazdığımızda var ya tek kelime olduğunu bilmiyorduk.
Şey yazaydınız ya, tekerlekli sandalyenin imal edildiği
Yok, bir tane var.
Sandalye.
Ama bir dakika olmaz.
Yok yok tam onu saymadık da.
Ama doğru demiş.
İlk başta yazdığımızda
Kardeş hakkını yediler.
üç tane.
Kime diyor?
Şimdi kim?
Ama.
Şimdi kim?
Sıra bende.
Biz kazandık. Yedi tane bildik. Yedi tane.
Ben sizi göremedim.
Kaçırdı.
Şimdi Ejder abiyle Nazlıcan.
Ben.
Hadi bir tur daha.
Ben dayımla normalde konuşamıyorum.
Evet, şimdi.
Hadi bu kelime meselesi.
Sigara.
Sigara.
Nescafe. Nescafe. Kafe. Nescafe. Nescafe. Nescafe.
Nescafe.
Şemsiye. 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 Şemsiye.
Geç.
Yılan.
Yılan.
Üç. Kaç bildik? Üç bildik ha Zehra. Koltuk. Asfalt.
Asfalt.
Dört oldu. Salı. Pazar. Pazartesi, salı. Pazar, pazartesi, salı, salı. Salı.
Salı.
Ha, salı. Kılıf. Kılıf, kılıf. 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 Kılıf.
Kılıf.
Ha. Kılıç. Kılıç. Kı kılıç.
Geç.
Aşk.
Aşk.
Aşk sensin.
Tamam, bitti.
Kılıç.
Bitti.
Oo, bayağı bildik la. Kaç tane?
Kaç bildi?
Sekiz tane falan bildik.
Bir tane.
Yedi mi?
Yedi tane. Yine mi yedi tane?
Bak.
Bulgur.
Burcu.
Simit bulgur. Bulgur.
Bulgur.
Heh, bir. Kara.
Kaya.
Ka.
Kaya.
Ay,
Kara.
Kara.
İki.
bunlar söylüyor.
Mikrop. Mikrop.
Mesajı alacağım.
Mikrop.
Mikrop.
Heh, üç. Astım. Astım.
Aşkım.
Astım.
Ya bağırma bağırma.
Geç basıyorum. Hastayım.
Hastayım.
Heh.
Aşkım hastayım.
Küllük. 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 Kül. Geç.
Sucuk.
Çaydanlık.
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 Şunlara bak hele.
Çaydanlık.
Çanta.
Çaydanlık.
Çanta.
Çaydanlık.
Çaydanlık.
Salça.
Çanta.
Salça.
Beş bildiniz.
Bir, iki, üç.
Şunlara baksanıza abi.
O sondaki ne? Ne? Salça.
Salça.
Salça. Çantayı taktım.
Hadi. Şimdi kimde?
Bir tane de küllüktü küllük.
Şimdi
Küllüktü.
Abi şey ne?
Çıksın ortaya.
Şu, şu saçmalık ne? Hastalandım.
Hastalandım.
Yenge ben sana güveniyorum ama ben buna güvenmiyorum.
En saçma olan şey değil miydi?
Oğlum versene,
Ben sana güvenmiyorum.
Öyle mi?
versene ki, versene kelimeleri.
Hastalandım.
Birbirimize güvenmiyoruz.
O neydi ya? Abi hastalandım neydi?
Hastalandım yoktu ki.
Hastayım.
Hastalık.
Hastayım.
Hastalık.
Hastayım.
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 Önce aşkım dedi, sonra
Hasta dersin.
Tamam mı?
hastayım dedi.
Hasta. Hastayım.
Evet.
Hastayım. Aşk, aşkım.
Hastayım.
Hastayım.
Yenge sen de.
Şunların tekrarlaması.
Hayır, bak.
Sen üzerine.
Yenge sen taktın mı?
Bakalım şimdi bunları dinleyelim.
Bekle.
Şey, tamam.
Süre için beni bekle.
Şimdi ikinci çiftimiz, pardon üçüncü çiftimiz.
Nazcan seni merak ediyorum ben.
Ben de merak etmeyin.
Yürü yenge.
Ama ben çok rahatsız oluyorum ha.
Valla ben yapmam ha dayımla.
Tamam çok bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir dakika zaten.
Yok sen ortaya şey yap.
Ya orta yapamam da dayım, dayımı da yapayım ya
Tamam mı?
Oğlum karıya bir şey olsa sorun var.
neyse. Ama dayımla hiç anlaşamayız biz.
Lan.
Karıya bir şey olsa kavga.
Yastık, yastık, yastık.
Bekliyor ama dayım.
Ne?
Çıkarma, çıkarma.
<laughs>
Yenge hemen kulaklığı çıkartacağım bahanesine.
Böyle yapayım şey. Tamam, hiçbir şey bilmiyorum.
Altı alma.
Gel başla.
Başla.
Zehra abla iyice koy.
Yenge.
Başla.
Üç. Ha.
Siyah. Siyah. Siyah.
Ziya.
Siyah.
Siyah.
Gözlük.
Esma Sayar.
Gözlük.
Dolgu.
Gözlük. Göz, gözlük.
Görgü.
Gözlük.
Gözlük.
Evet bildi.
Bağırma şerefsiz.
Ha, bana
Işık.
Kışlık.
Işık.
Kışlık.
Işık.
Bağırma, bağırma.
Işık.
İçlik.
Geç kız. Manzara.
İki tane bile Esma.
Man.
Mantı.
Manzara.
Martı.
Manzara.
Man.
Bağırma lan.
Altına. Restoran. Restoran.
Res.
Restoran ismi bildi.
Restoran. Restoran. Restoran.
Ha bildi.
Kıvırcık.
Kıvırcık.
Allah'ını severim senin. Uzanmak.
Kuşat.
Uzanmak.
Uzat. Uzatmak.
Uzanmak. Uzanmak.
Uzatmak. Uzatma.
Uzanmak.
Uzatmak.
Uzanmak.
Kuzu.
Uzanmak.
Kuzu.
Süre bitti.
Kaç.
Süre bitti oğlum.
Kaş.
Kaşık.
Bitti bitti.
Dört tane.
Ay ama var ya benim bu kulağım duymaz ya.
Dört. Vay sizin de dört, onun da dört.
Evet. Sen gel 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 bunları.
Ay o kadar rahatsız etti ki.
Gene çeviriyor Esma ara aslında.
Ama bir ara iyi bağırıyorsun.
Dört bilmişiz ama.
Evet tamam.
Ocak.
Bir ara iyi bağırıyor.
Hı?
Dayı hadi sende sıra dayı.
Bağırınca geliyor.
Hele bir ağaç görün.
Ejder dayı.
Aynen sıra size.
Ama restoran uzun bir kelime, ağzını kelimesine
Hadi şimdi.
Dayıma kulaklık takmayın.
anlat. Söyle.
Ben anlatayım.
Bunu kim? Çınar getir onu getir.
Tamam.
Tamam sen anlat ben sorayım.
Onu bak bu çok güzel.
Ağzını var.
Nazlıcan şuraya geç şuraya.
Komşunun ağzını alacağım. Yok gözüme bak dayı.
Nazlıcan.
Dayı tak tak.
Bak şu alttakiler size bir tık kolay.
Dayı.
Alttaki mesajlar, üstteki değil değil mi?
Dayı ses var mı?
Şu dövmeyi açayım.
İyi iyi.
Aynen. Aynen. Dur dayı sıfırlayayım.
Müzik geleyim dayıma.
Dayı müzik var mı? İyi tamam.
Başla.
Dövme.
Dönme.
Dönme.
Taşlık. Taşlık. Taşlık.
Tatlı.
Dayı sana. Yaralı.
Yaralı.
Yalnız.
Yalnız.
İki.
Ejder. Ejder.
Ejder.
Üç.
Gömlek.
Gömlek.
Dört. Vallahi.
Araba.
Arama.
Araba.
Arama.
Araba.
Araba.
Beş.
Aslan.
Aslan.
Evet. Telefon.
Telefon.
Modem. Modem. Modem.
Fonden.
Modem. Modem.
Fonden.
Mo.
Po.
Mo.
Po.
Mo.
Po.
Mo. Mo.
Bom.
Dem.
Dem.
Modem.
Foden.
Bravo. Başka kalmadı.
Kaç tane oldu ya?
Hepsini bildim.
Daha daha devam et. Dayı sen
En baştakini bildi mi ki? Bir ile
Evet.
En başı bilemedi.
ikiyi bence bilmedi.
Dövme dedi, taşlık dedi. Nereden bilecek?
Dokuz tane bildi.
Tamam, taşlığı bilemedi, pardon, özür dilerim.
Ama bir şey soracağım. Dayı sen nasıl duydun?
Taşı bilemedi, dokuzu bildi.
Hepsini bildi. Dayı nasıl?
Çok ses yapma duydum. Ee, gene kulağına ama yine de
Duydun mu?
Hayır anladı.
duydum.
Dayı en iyisi biz
Tebrikler Ejder abi.
Hadi şimdi sen anlat Alican, ona ver bakalım.
çıktık ha. Görüyor musun dayımı?
Tamam.
Vallahi helal olsun. Hepsini. Ama ben güzel anladı ya. Neymiş bilir adam. Dayı vallahi helal olsun sana.
Kulağım
Tebrikler dayı. Dayı tebrikler.
Tamam. Hazır mı oğlum kelime?
Herkese yeniden selam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evime geldim. Hızlı bir giriş oldu. <laughs> Yalnız e, yine bir Yankı'yla bir tuvalet maceramız falan oluyor böyle. Yine bir kabızlık durumumuz söz konusu. Videoyu yine alamadım ama bu kadar eğlenceli bir ortam hayatımda çok nadir <laughs> görmüşümdür. Abimin arkadaşları bu konuda çok çok üst safhadalar. Çok beğeniyorum onların arkadaşlıklarını ve hepsini çok seviyorum. Ee, öyle güzel oyunlarımızı oynadık. Ben, ben dayımla normalde dedim ki ben dayımla oynayamam. Olmaz dedim. Ama vallahi dayım hepsini bildi arkadaşlar. Sürekli yarıda kesmek zorunda kaldım. Neyse şimdi e, zaten saatlerimiz epey geçti. Ben Yankı'yı yatağına koyacağım. Ondan sonra da e, direkt uyuyacağım arkadaşlar. O yüzden bu videoyu burada kapatacağım. Tamamen böyle doğum günü olarak kalsın istiyorum. En azından böyle e, filtrelerde doğum günü yazınca Eda ablanın doğum günündeki güzel anımızı görmüş oluruz diye düşündüm. Ben Yankı'yı yatağına koyup yatırmadığım sürece asla uyumaz. Saat iki üçe kadar bile oturabilir şu an. O derece. Öyle e, şimdi dediğim gibi bu videoyu burada kapatacağım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Biz bu videoyu çekerken çok eğlendik ki oynarken daha çok eğlendik. Bir dönem çekemediğim yerlerim bile var. O kadar söyleyeyim ama çok güzeldi. Umarım e, dediğim gibi beğenmişsinizdir. Bu arada e, çok zaman geçmeden bu Yankı'nın tuvalet eğitimiyle alakalı da güzel bir video hazırlamak istiyorum. Eğer aranızda tuvalet eğitimine başlayan veya başlamak isteyen anneleriniz varsa yorumlarda bana sorularınızı sorabilirsiniz. E, çok az bir sürem kaldı. Onu da bitirdikten sonra tamamıyla hazır bir şekilde size o videoyu çekeceğim arkadaşlar. Bayağı tecrübeler edindik çünkü bu konuda. Güzel de bir yol kat ettiğimizi düşünüyorum. Umarım e, tüm anneler böyle kolay atlatabilir bu durumu diyorum. Öyle, kendinize şimdilik çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.